There's a hope, there's a spark, there's a fire. There's a light in the dark, burning brighter. It's a good day for dreaming.
Merhaba canlarım, Apple Park'a hoş geldiniz. Sizlerle her sene aynı telefonlarla aynı sahnede buluşmak gerçekten inanılmaz. İşte uzun zamandır beklediğiniz yeni iPhone 12 karşınızda. Ve evet, iPhone 5'in çentiklisi. iPhone 12 ile beraber Apple olmanın bokunu çıkardık ve şarj aletiyle kulaklığı kutudan tamamıyla kaldırdık. Artık onları da ayrıca satın almanız gerekiyor. Açıkçası şu ana kadar bedava verdiğimiz için bize şükretmeniz gerekirdi. Bunu dolarlarımızı <clears throat> doğayı korumak için harika bir fırsat olarak görüyoruz. Ancak bunun yerine tüm telefonlara 5G ekledik. Bu sayede kutu içeriğini kırpsak bile aynı telefona 100 dolar daha fazlaya satabiliyoruz. iPhone 12'ye önceki iPhone'larda olmayan muazzam bir yenilik ekledik. MagSafe. MagSafe ile onca para verip 5G özelliğini kullanamadığınız telefonlarınızı buzdolabına süs olarak yapıştırabilirsiniz. Hatta iPhone 12 ile gelen yeni aksesuarlarımız sayesinde telefonunuzla gazoz kapağı açmak bile mümkün. Harika. Şimdi de telefonun tasarım özelliklerinden bahsetmek üzere Lisa'ya bağlanıyoruz.
Açıkçası beni çatıya neden çıkardılar bilmiyorum. Ancak iPhone'larda tasarım konusunda bu sene de pek bir şey yapmadık. Yeni iPhone 12 ailesini %100 geri dönüştürülebilir şekilde tasarladık. Çığır açan teknolojimiz sayesinde eski iPhone 5'leri geri dönüştürüp iPhone 12 haline getirdik. Böylece 10 yıl önceki telefonları size tekrardan satabiliyoruz. Sendeyiz Tim.
Teşekkürler Lisa. Umarım oradan hiç inemezsin. Ayrıca ucuza iPhone almak isteyenler için ise yepyeni bir seçenek sunuyoruz. iPhone SE. Yani siktir et. En ucuzu bile 5000 lira. Ayrıca iki asgari ücretin bile en ucuz iPhone almaya yetmediği ülkeler içinse yeni premium servisimizi bu yıl içerisinde hizmete sunacağız. iHavenolife uygulamasına abone olan kullanıcılarımızı yemesinden içmesinden kısıp iPhone alabilecekleri harika egzersizler bekliyor. Ayda yalnızca 9.90 dolar. Şimdi de gelin yeni iPad'i tanıtması için Ted'i ziyaret edelim.
Teşekkürler Tim. İşte karşınızda yeni iPad Air. Aslında yeni bir şey yok. Sadece iPad Pro'nun ismini değiştirip tekrar satıyoruz. iPad Pro'daki fiyatı artıran gereksiz özellikleri çıkartarak kullanıcılar için daha erişilebilir bir iPad tasarladık. Ancak fiyatı değiştirmedik. Adı Air diye sonuçta hava yakmıyor bu alet. Ayrıca gelişmiş Touch ID ile güç tuşu üzerinden parmağınızı okutarak iPad'inizi açabileceksiniz. Evet, iPad'in ekranını açmak artık ekstra ve yeni bir özellik. Tekrar sendeyiz Tim. Gerçekten muazzam. Tüm sene sizi daha fazla nasıl yolarız diye düşünmekten insanın hiçbir şeye zamanı kalmıyor. Ah, zaman demişken. Karşınızda Apple Watch 6. Apple Watch sayesinde bu sene kaç kişinin hayatı kurtulduğuna inanamayacaksınız. Bakın mesela Donald Trump 3 günde koronadan yırttı. Serdar Ortaç Apple Watch sayesinde bunalımdan çıktı, kredilerini ödedi. Kısaca Apple Watch sayesinde hayatta kalarak neler kazandığınızı bir düşünün. Bir de kolunda Apple Watch olmayan şu arkadaşı ele alalım. Ya şu Android de süper. Oh, oh, annem. Oy yandım. Oy. Siz mesajı aldınız.
Siz adlı kişinin mesajı okunuyor.
<clears throat>
Tüm iPhone'ları yavaşla.
Hey Siri.
Mıncıklama şu aleti.
Siri.
Siri babandır.
La Siri. Apple. Çok düşünme. Bas parayı.
We're bringing 5G, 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 5G is the 5G, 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 5, 5, 5G, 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 5G.
Hadi be. Lan. O ne lan? Lan benden para kaçırmak ha? Ulan kimse benim komisyonuma göz dikemez. Ulan Epic. Bittiniz oğlum siz. Son bir şey daha var. Yeni videolardan haberdar olmak ve abi videolar nerede kaldı dememek için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak bu kanala maddi destekte bulunabilir veya sadece beğenip paylaşarak da daha çok kişiye erişmemize vesile olabilirsiniz. Veya iletişimde kalmak için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Ciddiyim, takip edin.